Herkese merhabalar arkadaşlar. Şöyle punch'ımızın ikinci aşaması olan yeni başlayan arkadaşlarım için çektiğim güzel bir videolarımızdan biri. Bu sefer havluyla geldim size. Şöyle yaptığımız havlumuzu göstereyim. Bu tarz harfli havlular yapmak istiyorsanız arkadaşlar ben bu videonun alt kısmına linkleri bırakırım. O oynatma listesinden bizim kanalımızda var. Bütün aşamalı olarak bu yazıları nasıl yaptığımızı, kalıpları nasıl çıkarttığımızı oradan rahat bir şekilde görebilirsiniz. Burada ben yeni başlayan arkadaşlarıma rahat olsun diye nasıl işleme yapılır onları göstereceğim. İlk olarak size e, iğne kısmını göstermiştim. İp kısmına nasıl geçirilir diğer birçoğunu. O ilk aşamalı birinci videomuzda var kanalımıza bakarsanız linkleri bırakırım, oradan bakarsınız. E, bu şimdi ikinci aşamamız havluda işlemeli nasıl yapabiliriz? Yani böyle e, bir şey, güzel bir şekilde işlememizi yapıp veya bunu kesip diğer ipe nasıl geçeriz onu göstereceğim. Şöyle ipimiz takılı arkadaşlar iğnemize. Sadece uç kısmındaki ip, ip ayarımı yapacağım. Şöyle biraz bıraktıktan sonra yeterli oluyor. Zaten sıvı silikonda kullanıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir sorun olmuyor. Bazen bana yazıyorsunuz hani bu düğün falan olmuyor, nasıl olmuyor mu? Bakın biz bunu neredeyse sekiz dokuz senedir kullanıyoruz. Sıvı silikon geçtik. Hiçbir şekilde beyazlarda yıkandığı halde herhangi bir şekilde desenimizde sorun yok. Rahat bir şekilde ama sıvı silikon kullanın derim. Bazıları tutkal kullanıyor. Tutkal bana göre o kadar uzun süre bırakmıyor. Şimdi işlememizi yaparken her zaman arkadaşlar havlu olsun, yastık olsun, penye, tişört olsun düz kısmı arka kısmı gelecek. Biz ters kısmından işlememizi yapacağız. Şöyle iki aşamalı veya ben desen yapıyorum, çiçek yapıyorum. İpimi kesip diğerine nasıl geçeceğim, ikili nasıl yapıyorsunuz onu göstereceğim. Ben kendi baş harfimi yapayım dedim sizin için. Şöyle herhangi zaten çizdiğinizde kurşun kalemle çizin arkadaşlar. İğnemi bırakıp geçiyorum. Veya şöyle yuvarlak bir şey yapalım sizin için. Onu şöyle yaptıkça iğnemi çeviriyorum arkadaşlar. İşlemede yavaş yavaş alıp şöyle sadece iğnemi bırakıp çıkartıyorum. Herhangi bir şekilde hiçbir şey yapmıyorum. İğnemi ise kendi alanında çevire çevire devam ediyorum. Yani her zaman şu iç kısımdaki iğnemin iç kısmı dışa gelecek şekilde yapıyorum. Yavaş yavaş yapıyorum siz de rahat görebilin diye. Şöyle. Şimdi bunu böyle çevirdikten sonra bakarsanız hemen şöyle göstereyim. Seyrek olduysa arkadaşlar arka çevir tarafını çeviriyoruz. İçlerini, boşluklarını iyice aralarına dolduruyorsunuz. Şöyle gelişi güzel. Boşluk olan yerleri gördüğünüz kadarıyla istediğiniz kadar. Şöyle ben yuvarlak yaptım.
İstediğiniz kadar bu kısmı dolduruyorsunuz. Şöyle geldiniz. Daha sonra bu ipimi hafif bırakıyorum. Bu ipimle yaptım. Bitti. İstemiyorum artık bunu devam etmek. Bunu getiriyoruz, kesiyoruz. Çok dipten de değil. Şöyle hafif bir ip dışarıda olacak şekilde alıyoruz. Şöyle göstereyim. İşleme kısmımız budur. İğne ayarımız, onu da gösterelim. Dur. Şimdi ikinci ipime geçeceğim. Hemen ipimi alıyorum. Şurada telimiz paketimizin içerisinde, bu seti alırken zaten her zaman oluyor arkadaşlar. İlk olarak şu boşluktaki kısımdan ipimi geçiriyorum. Buradan telimiz çıktı. Hemen ipimi getiriyorum. Buradan geçiriyorum. İğnemin uç kısmından çıkartıyorum. Daha sonra şu uç kısmı unutmuyoruz. Bir de şu uç kısımdan iğnemi geçiriyorum. Pardon, telimi. İğnenin uç kısmındaki boşluktan tekrar buradan ipimi bırakıyorum. İpimizi bir de buradan çıkartacağız. Hemen buradan da çıkarttıktan sonra telimi bırakıyorum. Şu uç kısmı da düzenliyoruz. Gördüğünüz gibi bir iğnenin iç kısmından, bir de iğnenin şu uç kısmından, pardon, çekip çıkartırken yanlış taraftan çıkartmışım. Uç kısmını takmıştım ama tekrar geliyorum iğnemin uç kısmına. Şu kısmı düzelteyim, telim eğrilmiş. İğnemin uç kısmına geldim. Telimi taktım. İpimi içerisinden geçiriyorum. Hemen buradan çıkartıyoruz. İki kısımdan da ipimizi geçirmeyi unutmuyoruz. Şöyle düzeltiyorum uç kısmımı. Şöyle gördüğünüz gibi ben bunun işlemeli içini doldurduktan sonra yanlarında böyle hemen geliyorum. Yazı olsun, desen olsun arkadaşlar. Geliyorum hemen kenarından devam ediyorum. Şöyle etrafını olacak şekilde istediğiniz şekilde işlemenizi yapabilirsiniz. Belli bir şey yok arkadaşlar. Bu iğneyi alıp çizdiğiniz desenin içini doldurmaktan başka bir şey değil. Aslında çok pratik. Sadece iğne ayarınız ve ipinizi doğru taktığınız zaman hepiniz rahat bir şekilde böyle işlemelerinizi yapabilirsiniz.
Bir de kasnağınızı iyi bir şekilde gerginleştirin. Bezenizi rahat bir şekilde iğnenizde işlemesini yapabilsin. Şöyle göstereyim. Böyle devam ediyorsunuz bütün yanlarını. Tabii içini ben dolduracağım. Boşluklarımız var. Burada boşlukları da görebilirsiniz rahat rahat. Bir kısmı doldurayım hemen. Kullandığım ip panç ipi arkadaşlar. Ama farklı ipler kullananları da görüyorum. Ama genellikle panç ipleri güzel oluyor. Simli ve simsiz olarak ipleri var. Penye ipi de var pançların. Sadece şu sıraya çok gideceğim arkadaşlar size göstermek için. İçini böyle dolduruyorsunuz. Gelişi güzel, canınız nasıl isterse. Şudur. Böyle yanlarını da istediğiniz şekilde rahat bir şekilde doldurabilirsiniz. Şöyle rahat bir şekilde kullanacağınız işlemeler yapabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.